İki senedir kızım kaybolmuş. Üniversitede, okulda hiçbir cevap alamadık. Süleyman Soylu'da konuştuk. Sayın Cumhurbaşkanı'yla konuştuk. Hiçbir yerde bir cevap alamadık. Biz kızımızı katili arıyoruz. Katil yakalasın. Ben kızımı okula gönderdim. Ölüme göndermedim. Kimse bize yardım etmiyor. Kimse bu katili yakalamıyor. Katil dolaşıyor. Öğrenciydi. Çalışıydı. Hayali öğretmen olmak, millete ve devlete yardım etmek. Ben kızımı okula gönderdim. Kızımı burada kaybettiler. Ben kızımı bulmak istiyorum. Hiç kimse bize yardım etmiyor. Çocuklarımı okutmak için ben çobanlık yaparken bunları okuturdum. Ayran satmakla, yoğurt satmakla, peynir satmakla, hayvan satmakla çocukları okutmuşum. Benim bir maaşım yok. Ben köyde yaşıyorum. Ben üç kızımı okuturdum. Üçü de bitirdi. Üniversiteyi kazandılar. Abu da iki yıllık kazandı. Burada okuyordu. Kızımı burada kaybettiler. Kimse bize yardım etmiyor. Kimse bu katili soruşturmuyor. Kimse bu katili yakalamıyor. Katil dolaşıyor. Katil bize mesaj atıyor. Benim arkam kuvvetlidir. Kimse bana bir şey yapamaz diyor. Ben kızımı istiyorum devletten. Adalet istiyorum. Devlet bu kızımı çıkartmasa kim bu kızımı çıkarabilir? Süleyman Soylu bu kızımı çıkarmana kim? Erdoğan bu bize yardım etmese, bu kızı çıkartmasa kim bize yardım eder? Kim bu kızımı çıkarabilir? Kimin gücü var bunlarda başka? Milletvekillerine sesleniyorum. Milletvekiller ayağa kalksınlar, bize yardım etsinler, bu kızı bulsunlar.
İki yıl oluyor. Benim kızım hiçbir ses, hiçbir iz yok. Sanki buhar oldu uçtu, kuş oldu burada uçtu. Sayın Cumhurbaşkanı'na konuştu. Biz bir umut bekliyordu. Yok, o da bizim umudu tükendi. Sayın Süleyman Soylu'ya konuştu. Bir umut bekliyordu. Yok, umudu tükendi. Biz de bu vatanın, Türkiye'nin vatandaşı değildi. Biz de burada yaşamıyoruz. İki hafta önce Adalet Bakanı buraya geliyor.
Valiye söylüyor, dedi gazeteciyi arayın. Gülistan Doku'yu bana sormayın. Gülistan Doku'yu devlete sormayın, kime soracağım? Ben kime söyle, söyle, soracağım? Ben kızımı önce Allah'a sonra devlete emanet ettim. Ben yurda emanet ettim, polise emanet ettim. Devlet benim kızım bulmuyor, kim bulacak? İki senede, iki senedir ben, ben biliyorum, Allah biliyor. Akşam başını yastığa koyuyorum. Gülistan sen nerededir? Seni nerede öldürdü de nerede gömdüler? Hayat bize zehir oldu, zindan oldu. O katili yakalayın. İlk gün nasıldır, bugün de öyledir. Biz buraya geldik. O oğlanın telefonu el koymadı. Onu bilgisayarı el koymadı. Onun evini aramadı. Üç gün sonra onun evini aradı. Üç gün sonra onun ifadeni aldı. Annesi ayrı söyledi, babası ayrı söyledi. Kız kardeşin orada var, o kız kardeşi yirmi bir yaşında. Onun ifade almadı. Benim kızım o gece onun evine gidiyor, kavga ediyor. Kızım geliyor, yurda gidecek. Babası dedi git o kızını yurda bırak, benim kızım gitmiyor. Kolunda derb alıyor. Benim kızım bunlarda hiç biz haberim yok. Benim kızım öğretmenin evine gidiyor. Öğretmen bunları bize söylüyor. Onun ifadende emniyette var. Niye bize yardım ediyor? Ben adalet istiyorum. Adalet, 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 adalet. Biz de bu Türkiye vatandaşı değiliz. Biz de burada yaşamıyor. Biz devlete, Sayın Cumhurbaşkanı benim kızım bulmasa kim bulacak? Sayın Süleyman Soylu benim kızım bulmasa kim bulacak? Adalet Bakan iki önce buraya geliyor, valiye söylüyor. Gazeteci beni aramasın, Gülistan'ı Doku bana sormasın. Kime soracak? Size sormasa kime soracak? Kime soracak? Ben bir anneyim anne. Ben iki senedir ben biliyorum, Allah biliyor. Allah kimse vermesin. Evlat acısı Allah kimse vermesin. Kadın ölmesin. Kadın ölmesin yeter. Benim kızım bir öğretmendir. Onun hayali var daha bir fidan, bir çiçek. Onun başına ne geldi? Gülistan iki gün önce bana telefon etti, dedi anne. Dedi ben, bana telefon etti. Ben de dedim Gülistan sen ne zaman eve gele, geleceksin? Dedi anne ben bir hafta sınavı bitireceğim. Ben eve geleceğim.
Hani benim vali biz geldi buraya, yani vali eski vali, eski vali Tuncay bizi bir yıl o körpüde kandırdı. Bir yıl, bir yıl. Biz sürü sürü bizi sürülmüş. Sizin kızın intihar etti. Yemin ederim, kızının üstünde yemin ederim Gülistan'ın cenazesi size vereceğim. Hani Gülistan'ın cenazesi nereye gitti? Üç, dört, beş tane oraya düştü. Hepsi çıkarttı. Niye Gülistan çıkarmadı? Bizi kandırdı. Bizi kandırdı. Bizim ümidi daha tükendi. Bak, iki hafta önce Adalet Bakanı buraya geliyor. Dedi, gazeteciyi arayın, Gülistan'ı Doku'yu bana sormayın. Ya Gülistan'ı Doku'yu sana sormayın, ben kime soracağım? Ben Amerika'ya gideceğim, Gülistan'ı Doku'yu soracağım. Ben kime soracağım? Biz de bu Türkiye vatandaşı değiliz.